Hepinize merhaba arkadaşlar. Öncelikle hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz diye bir soralım. Bugün karşınızda canlı yayından bir kesit olarak ilk bakış videomuz var. Oyunun öncelikle yapımcı firmasıyla alakam yok. Ee, Steam sayfasında demosunu edindim. Karşınızda Spark in the Dark adı verilen bir oyunla beraberiz. Oyunun türü, buradan kendisine selam göndereceğim. Enes Adam, beni dinliyorsan. Bu tam senlik bir oyun ama e, şu an için demo sürümünde. E, yani ne demek istiyorum? <laughs> Enes Adam'ı baz alaraktan konuştum. Oyunun türü Souls-like arkadaşlar. Elden Ring, Sekiro, Zart Zurt artık e, aklınıza ne gelirse onların muadiline ben, e, onların türünde bir oyunmuş. Spark in the Dark'a hazırsanız başlayalım. Gregor, Gregor adı verilen bir karakterimiz var. Gerçi ismini değiştirebiliyorsun. Demirci yapabiliyorsun. Savaşçımız var. Avcımız var. Bir de hırsızımız var. <clears throat> Demirci böyle hayvan gibi e, büyük silahlar kullanan, balyoz tarzı silahlar kullanan bir karakter. Savaşçı her şeyin e, ortalaması yani her şeyden biraz olsun misali. Avcı anlatmama gerek yok. Okçu yani. Hırsız da çift hançer kullanan bir e, karakterimiz. Valla burada ne oynasak hiçbir fikrim yok ama ben avcı gideceğim. Gregor oluversin karakterimiz ve başlayalım. Unutulmuş zindan, lanetli zindan, kabus zindanı. Ha, bu zorluk mu bunlar? Herhalde zorluk. Unutulmuş ne? E, Vitato to Grey. Ha şey, aynen zorluk bu. Kolay zorluk, orta zorluk, zor zorluk. Ama genelde bileceğiniz üzere Souls benzerlerinde en azından e, zorluk olmuyor. Bu demek ki Souls Light diye geçen bir tür. Yani Souls benzerlerinin bir alt kademesindeki olan bir türe, e, türün çeşidinde bir oyun. Arkadaşlar nasıl anlatacağım bilemedim, kusuruma bakmayın. Yani buna en iyi örnek Souls Light'larda zamanında çok e, çok önce yapmış olduğum Flintlock Siege of Dawn serisini örnek verebilirim. O da Souls Light'ta çünkü zorluk seçerek başlayabiliyordunuz. Normalde bileceğiniz üzere Elden Ring, Sekiro, işte ne bileyim Nioh'tur vesairedir. Onlarda zorluk seçme gibi muhabbetimiz olmuyor. Normal zorlukta oluversin ve başlayalım. Ufak bir videoyu durdurayım. Evet, geldik. Başlayalım bakalım. Lanetli garnizon e, her gün, her gece ve gündüzün e, zi-, tehlikeli zindanda seni izliyor. Sen bir avcısın falan filan. Zart turt hayat hikayesi. Zart turt neyse. Hadi başlayalım.
Dagroh geçidi. Seviye bir dedi. E nasıl oynanıyor? Oyunda keşke kontrolü söyleyeydim be hocam. Ha, mouse'un tekeriyle ileri geri kamera hareket etti mi? Mouse döndürüyoruz. Sol tıkla arbalete ok koydum. Başka? Başka bir olayımız yok mu? Ceset mi? E. Hafif zırh. Aldım. Lamba var. Aldım. E, kontroller nerede hocam? Kontrolleri göstereydin ya. Otomatik derken. Bir dakika bir dakika. Bu ne? Klavye. Klavye olsun. F tuşuyla lamba yakıyoruz. Fener diyeyim artık. Ee, bunun gittiğine acıyorum diyor. Huzurla yatsın. Ceset var bir tane daha. Ağır zırh varmış. Aldım. Şöyle kamerayı uzaktan tutalım ki daha mantıklı olsun. Ee, hafif kalkan. Aldım. Ekipmanların ağırlaştı diyor. Aa bir dakika, envanterimi nasıl açıyorum? Ha, I'la. Paslı balta var. Ee, hafif kalkan var. Bunu dur. Şu ağır zırhı bıraksak mı acaba? Çünkü biz biliyorsunuz avcı olduğumuz için çevik hareketi, çevik oynamamız lazım. Bu bize ağırlık yapıyor. Bırak bunu. Ee, bunu elimize alsak. Yani ağır zırhı bıraktım da çıplak olduk ya. Dur bakayım. Ee, arbalet al. Hı. Ha, arbalette sağ tıka basarsanız nişan alıyor. Solla mermi koyup e, aynı zamanda sıkıyoruz da. Dur bir dakika, ne armor? Bozulmuş deri zırh diyor. Ha, bunu alayım. Ha, bu daha mantıklı. Deri zırh bana daha iyi olur. Burada da deri zırh var. Aldım. Burada bir ceset varmış. Bunu hafif zırh. Dur bir dakika, dur bir dakika. Bu hafif zırh daha iyi olur tabii. Nereye doğru gideceğiz bilmiyorum ama. Ee, pastam, paslı çekiç. Ne? Bir dakika. Buraya bak. De bir devasa monolit dikili taş yükselmiş diyor e, salonun ortasında. Her bir tarafı metal mermerlerle kaplanmış. Altın çemberler ve bilinmeyen simgeler varmış. Aleykümselam Enes Adam. E, teşekkür ederiz iyi yayınlar dilediğin için ve tam senlik bir oyuna bakıyoruz. Gerçi demo ama olsun da. Hoş geldin. Souls, Souls Light pardon. Souls benzeri değil ama olsun yine de sen seversin. Abi bir Elden Ring veya oyunun adı ne? Spark in the Dark. Kırıl, kırık kılıç var. Almayacağım. Ee, iki elli çekiç var paslı. Nötralize. Ha bu şey e, kurulmamış tuzak var. Tuzak kurdum. Ayı kapanı galiba bu. Kursana. Ne yapıyorsun? Ha, basa tutarak yapıyorsun. Ha. Kaç tane kurduk lan? Bir tane kurdum galiba. Bu ne? Kalkan mı o?
Dur bir dakika. Şey, envanterime nasıl geçeceğim? Al bakayım eline. Spark in the Dark Enes adam. Şöyle bir çay içeceğim bir saniye. Zor diyor etiketlerde. E Souls Light ya. Gerçi Souls benzeri de zor. Souls Light da zor. Ama oyunda zorluk seçebiliyor. Aha. Çaktı. Allah! Allah cezanı vermeye. Sen nesin? Lan ne oluyor? Körlük verdi, kesme verdi. Dur bir şeyler oluyor. Ama hoca yani ne bir em... Hayda. Bir anda küt diye öldük ya lan. Bir envanterde tuşmuş bir şey öğreteydin bari. Ne bileyim. Ne biçim şey ya arkadaş. Ne bir tuş öğretti ne bir şey var. Hiç tuş şey de söylemiyor. Paslı baltamız var iyi mi? Hemen öldük. Ya. Nazar ettin bizi Enes adam oyundan. Tuzağımız varmış bu arada. Hafif zırh aldım. Deri zırh var. Aldım. Hani nerede fener bu şey kandil mi ne bu? Dayansaydık iyi dedim de. E, F tuşu yakmıyor muydu ya? Shift'le koşuyorum, boşlukta takla atıyorum. Kazanda bölüm sonu canavarlarının meydan okumasına girdim. Oo iyi yapmışım. O ekstra mı? E, bonus gibi bir şey mi? Hafif zırh var gene. Oyun bitince rahat rahat takılıyorum. Ha. Sen bir Samsara'ya geç de sonra takılırız. Wuchang'de. Senin daha önünde Samsara var. Samsara yapacaksın sen. Evet, ek paket gibi. E hoca fenerim nerede? Alo. Fenerim, kandilim yok oldu. Cesedimi bulabiliyor muyum? Dur bir şey geliyor. Allah cezanı verme. Yılan geldi. Eee kaç. O ne? Yılandan ziyade başka bir şey daha var. Kaç. Uza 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 uza. Kontroller biraz sıkıntılı ya. Dur orada bir şey gördüm bilmiyorum. Bir hafta sonra Elden Ring bilmem ne. Dur okuyamadım. Hoca öldürdün ama öldüm. Öldüm ama öldüm. Ağzına vurayım. Ama gene öldüm gene öldüm. Neyse dur bakalım karakter değiştirelim. Yeni oyun diyelim. Şöyle. Bu sefer e, ortaya karışık bir savaşçı karakter alalım. Onayla.
Bu sırada savaşçıyı oynayayım bir tur. Oyunu anlayamadım ki ben ya. Bu gece Samsara'yı yükleyeceğim. Oo hadi bakalım. Hadi onu da bitir de. Bir hafta sonra da Elden Ring geliyor. Oo hadi yaşadım. Ee, hafif zırh var gene. Burada deri zırh var. Ama hoca yani ben fener istiyorum. Bunu giydim. Ceset. Ağır zırh aldım. Dur. Lamba. Nerede? Heh. Lamba aldım. Tamam. Bir kalkanımız var. Bir de kılıcımız var. Şak diye. Oyunu anlamadık. Vallahi ben de anlamadım. Daha doğrusu anlamadık dediğine göre beni de kattın zaten işin içine. Hafif kalkan var. Ne? Kırık kılıç. Sonunda lamba olduk. Yani anca lamba olalım biz. Anca lamba olacağız. Aa orada bir şey. Ağzına vurayım. Ömürcük geldi. Ömürcük gelme ömürcük. Ömürcük git. Gelme. Gelme ömürcük. Aa, ağır vuruş yok mu ya? Tuzak atayım. Bir daha vurdum. Allah. Aa öldürdüm. Savaş öfkesi diye bir şey. İrade bir mi? O neysi? İncele. Günlük girdisi. Ee, yalnız eşyaları alma şeyi biraz sıkıntılı ya. Bilmiyorum. Buraya yaratıkları çekebilirim diyor. İrade kazandım. İradeliyim ben. Çok fazla iradem var artık. Geldim buraya. Gene bir ses daha var. Ö- Ömürcük. Ömürcük gelme ömürcük. Kalkan mı? Kalkan kırıldı. Hayır. Hayır. Hayır defol git ömürcük. E tuzağa bastı salak. Abandım salak. Öl. Hehe, böyle tuzağa bastım. Ayağına girdi değil mi? Ya. Ayı kapanına bir soktum. Ayağını geberdi. E başka ne var? Yatak. Dinlen. Ee, burası uyumak için iyi bir yer değil. Ee, berbat, iğrenç sesler duyabilirsin etraftaki canavarlardan diyor. Tamam da yani. Ne yapayım? Buraya bak. Nereye bakacağım? Baktım. Aa gizli geçit buldum. Çift elli kılıcı alsayım mıydık? Kalkanımız gitti ya. Aa. Git lan. Git lan. Vurma sen bana. Tamam bir dahaki. O zaman şey yapayım. Al. Çift elli balta oynayalım. Bir dakika. Ee, kırık kılıç var. Şunu at. Bunu da at. Heh. İki elli baltamız var. Bir video durdurması. on iki dakika Allah cezanı verme. Yuh.
Tam dedim videoyu durdurayım. O esnada örümcek gelmiş, ağzını kırdım. Puh. Gel buraya. Neredeyse öldürdüm. Bir daha vurdum. Geber. Ne oldu ömürcük? Böyle öldürürüm. Lamba mı? Gene mi? Burada ne var? Cupboard, dolap. Ee, grindstone, e, şey bileme taşı. Bir de antik kitap. Ne yapacaksan? Bileme taşı ne işime yarıyor hocam? O da ilginç. İlginçlikler silsilesi. Aha. Ağzına vurayım. Allah. Haz- silah kırıldı. Silah yükseltme. Belki de. Silah kırıldı lo. Git lan. Ağzına vurdum. Uf, bir çaktım. Bir daha vurayım. O bir değerli bir, o değerli bir savaşçıydı. Ha, öyle miydi? Ağır zırhımız var hoca. Al giyeyim. Giymişiz ama bu kırılacak. O yüzden bıraktım. Çekiç mi aldım? Artık çekicim var. O ağzına sıçayım tuzakla. Koş! Kazık girdi. Bu neyse? Can berbat. Aa! Yarasaymış. Şuradan gideceğiz. Kazık girme. Hoppa. Sen gelme. Ağzına ağzına. Haydi öldük. Neyse. Oyunun yapısını anladınız az buçuk diyeyim. Ee, benden bu videoluk bu kadar. Ee, kısa bir ilk bakış oldu ama yapacak bir şey yok. Ee, oyun şu an demo sürümünde olduğu için biraz hantal hissettiriyor. Ee, benden şimdilik bu video bu kadar. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki ilk bakış videosunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Seviliyorsunuz ve hoşça kalın.